Selamünaleyküm değerli arkadaşlar, kıymetli izleyiciler, değerli aboneciler, aboneler. Yeni bir kargom geldi. Onu da sizlerle açıp paylaşmak istiyorum. Ne geldiğini hep birlikte görelim inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, şöyle hemen kargomuzun ağzını kestik. Kısım yapışmış. Hemen buradan çıkartıyoruz. Tekrar burada bir paketimiz sarılı. Tekrar buradan bantını açalım. Bakalım içerisinden ne çıkacak hep birlikte görelim arkadaşlar. Bu bantı şöyle koparıp aldıktan sonra evet, şöyle başlarda da bantlar var arkadaşlar. Onları da kesmemiz gerekiyor. Hemen onları da keselim. Şu tarafta da var yine bantımız. O bantı da keselim arkadaşlar. Bunları da kestikten sonra inşallah kargonun içeriğine ulaşırız. Evet arkadaşlar, burayı da kestik. Şurada evet. Paketimizin üstündeki ikinci sargıyı çıkarttık. Şimdi üçüncü olarak kutusundan çıkartacağız arkadaşlar. Evet, kutumuz da bu. Bakalım kutunun içerisinden ne çıkacak? Hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar. Bakalım kutunun içinde başka herhangi bir şey var mı? Boş arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Hemen bu kutuyu da şu tarafa alalım. Bakınız. Şöyle bir telefon tutacağı görmüş olduğunuz gibi. Böyle kılıf içerisinde bir şey geldi arkadaşlar. Bunu kılıfından çıkartalım. Bakalım nedir? Boyu nedir? Postu nedir? Hadi bismillah diyelim. Buradan da çıkartalım inşallah. Çıkartabilirsek. Evet. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şu şekilde bir aparatım geldi. Bunu uzatma şansımızın da olduğunu sanıyorum arkadaşlar. Şuralardan bakın şöyle mandalları var. Mandallarını açtığımızda böyle uzayabiliyor arkadaşlar. Tekrar mandallarımızı kilitliyoruz. Mandalları kilitlediğimiz zaman bu geri gitmiyor arkadaşlar. 3 bacağı var. 3 bacağında da 3 ayrı mandal var. Bunu da aynı şekilde açalım. <coughs> Pardon. Arkadaşlar biraz fındık yemiştim. O da gıdık yaptı boğazımda.
Evet arkadaşlar. Bunu da böyle açtık. <clears throat> Tekrar mandallarımızı sıkıştırıyoruz. Evet. Böyle arkadaşlar, bakın şöyle yere koyayım ki tepesini görebilin. Şunu da tepesine takıyoruz arkadaşlar. Bunu da buraya vidalıyoruz. Şu şekilde çevirerek. Öyle sanıyorum. Becerebilirsem inşallah. Evet arkadaşlar. Becereceğim gibi sanki. Şuradan çevirme kolumuz var. Buradan çeviriyoruz, sıkıştırıyoruz. Bunu sıkıştırdıktan sonra evet, telefonumuzu bu taktığımız şeye sıkıştırıp istediğimiz boyutta, istediğimiz şekilde yönlendirip ayarlayıp istediğimiz tarafa şu koluyla çevirebiliyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle biraz gevşetelim. 180 derece dönüş yapabiliyor. Evet değerli dostlar, bugünkü ürünüm de buydu. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Şöyle sağında solunda sabitleştirmek için çevirme vidaları var arkadaşlar.
Canlarım, canlarım, canlarım.
Görmüş olduğunuz gibi bunlarla da sıkıştırıp sabitleyebiliyoruz. Haliyle bayağı bir sıkmam gerekecek herhalde ki. Evet. Böyle arkadaşlar, bu da böyle. Böyle bir ürün. Siz de biliyorsunuzdur böyle ürünleri. Tabii ki yüksekten video çekmek için böyle bir aparata ihtiyacım vardı arkadaşlar. Bunu da almış oldum. İşte gördüğünüz gibi elhamdülillah. Bunu da şöyle tam net görün diye şuraya alayım. Kamera açısını alayım arkadaşlar. Evet. Bunu da sizlerle paylaştıktan sonra videoma son veriyorum. Herkese iyi seyirler diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça ve de dostça kalın. Değerli kardeşlerim, şöyle beni de bir görün inşallah. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Tekrar yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.